İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeş, alemi ziya, alemi hararet, alemi hava, alemi kehriba, alemi elektrik, alemi cezb, alemi esir, alemi misal, alemi berzah gibi alemler arasında müzahame ve yer darlığı yoktur. Sıkışıklık ve darlık yoktur. Bu alemler hepsi de ihtilalsiz, müsaademesiz, birbiriyle çatışmadan küçük bir yerde içtima ederler. Küçük bir yerde toplanırlar. Kezalik pek geniş gaybi alemlerin de bu küçük arzda içtimaları mümkündür. Evet, hava, su, insanın yürüyüşüne, cam, ziyanın geçmesine, şuanın röntgen vasıtasıyla kesif cisimlere bile, yoğun cisimlere bile nüfuzuna ve akıl nuruna, melek ruhuna, demirin içinde hararetin akmasına, elektriğin cereyanına bir mani yoktur. Kezalik bu kesif yoğun alemde ruhanileri deverandan, cinnileri ceverandan, şeytanları cereyandan, melekleri seyarandan men edecek bir mani yoktur.